Nasıl bu kadar bayat bir numarayı yutabiliyorsun? Kız sana bin tane kur yapıp seni kendine aşık ediyor.
Seni çok sevmiş olsam da unut beni lütfen.
Sonra da hastayım, ölüyorum diyor. Sen de safkan bir sazan gibi atlıyorsun hemen. Abi bu kıza para verelim de tedavi ettirelim diye. Sonra ne olacaktı?
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Biz parayı verecektik. Polis de bizim gizli hesaplarımızın yerini öğrenecekti. Ulan bir çocuk bile yutmaz be bu numarayı.
Ali!
Umduğum dağlara karlar mı yağdı?
Atlantes mu?
İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.
Polis!
İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.